Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Maksut'tan ikinci derse devam ediyoruz. Sayfa 103'te ikinci paragraf. Zaten ikinci paragraf, iki paragraf var. İkinci paragraftan itibaren devam ediyorum. Gene kitabı bir göstereyim. Sayfa 103'te ikinci paragraftan devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel madi, maziye gelince. Fela yahlu, gene hali olamaz, kurtulamaz. Min en yekûnel fiilu, fiil olmaktan marufen ev meçhulen, yani bir fiil, mazi fiil ya malum olur ya meçhul olur. Maruf malum demek ya da meçhul olur. Maruf veya meçhul olmaktan kurtulamaz. Fe inkâne marufen, eğer malum ise fel harful ahiru minel madi, maziden son harf mebniyün alel fethi, fetha üzere mebnidir. Son harf dediği şu ra. Yani şu nesarata'daki ra'dır. Mesela nesartuma'daki son harf ra'dır. Asıl kökü. Şu tuma zamirdir. Mesela ta, te, nesarne, nesartum, nesartu, nesarna. Bu te müennes işareti. Şuradaki elif zamir, nesarne, ne zamir, tum zamir, nesaru'daki vav zamir, nesara'daki elif zamir. Harfin son harfi ra. Nesara fiilin asıl harfi bunlar. Son harf fe imkâne marufen, eğer malum olduysa fel harfül ahiru minel madi, maziden son harf mebniyün alel fethi, fetha üzere mebnidir. Fil vahidi ve tesniyeti, bir ve ikili de, yani şu ikisini söylüyor. Bir ve ikili de <clears throat> sevaun kâne müzekkeren ev müennesen, erkek ya da kadın olsa da müsavidir. Yani şu nesara'daki ra, nesara'daki, nesarat'taki, nesara ta'daki şu ra'lar şu dördünde fetha. 1, 2, 3, dördünde. Fetha üzere mebnidir. Bu mesela ekreme gelse ekreme, ekrema, ekremet, ekremeta. Mesela istağfera, istağfera, istağferat, istağferata. Tekelleme, tekellema, tekellemet, tekelleme ta. Evet. <clears throat> Ve medmumun, ve ötrelidir fi cem'il müzekkeri. Cem'il müzekkeril gayb. Cem'i müzekker gayb de yani şurada Nesaru'daki ra son harf ötredir. Dammelenmiştir.
Ve sakinun yani 1, 2, 3, 4'ünde üstün ra'lar. Cemi müzekkerin gaibinde ötre nesaru, ekremu, ferrahu, cahedu, inkeseru, içtema'u gibi ilahir hepsinde şu ötre gelir. Ve sakinün ve sakindir fil bevaki kalanlarda min cemil ebvab bütün bablarda yani nesar ne şurada ra cezim nesar te nesar tuma nesar tum hep re'ler cezim nesarti nesar tuma nesar tunne nesartu nesar na bu birinci şahısları buraya aktardım yer kalmadı. Bunlar da ra hep cezim kalanında cezimdir. Bu bildiğimiz şey. Şimdi vel harful evvelu minhu ondan birinci harf yani mazideki birinci harf yani şunu söylüyor ne? Mesela ekremedeki e, ferrahadaki f, inkeseredeki i gibi birinci harf. Meftuhun fethalıdır. Min cemi'il evvabi bütün bablarda illa ancak min evvabil humasiyi ve sudasiyi beşli ve altılı bablardan ki elleti onlar ki fi evveliha hemzetül vasli onların evvelinde vasıl hemzesi var. Şimdi dörtlü bablar ne? Ekreme, ferraha, <clears throat> gatele. Bakın dörtlüde e üstün, şu ferraha gatele de birinci harfler üstün. Beşli bablar nedir? İnkesere, İctema'a, ihmerra, tekelleme, tebaade. Altılı bablar istağfera, if'avele, ilahir. Şimdi bunlar da diyor ki, şu üçlüden çıktık. Dörtlülerde üstün, beşli ve altılarda da birinci harf hep diyor üstün olur. Hep dediği bu tekellemeyle tebaade. Ancak evvelinde vasıl hemzesi olan hariç, yani bu inkesere, içtema, ihmerre, istağfere, Ya şevşebe, iclevveze, if'alle gibi. Bunların şu en baştaki i bu vasıl hemzesi. Bunlar hariç diyor. Ve hemzetül vaslı, vasıl hemzesi nedir? Bunun özelliği tesbütü sabit olur fil iptidai başlangıçta ve teskudu fid derci arada kalınca düşer. Şimdi bu vasıl hemzeleri kalanını siliyorum. Vasıl hemzesinin özelliği şu. İnkesere. Bununla başlıyor konuşma ya da yazı. Bu vasıl hemzesi durur. İnkesere. Ama arada kaldıysa, yani şu en baştayken iyi olur. Mesela ve ile başlayacak olsa. Ve inkesere, o zaman şunun harekesi düşer. Elif burada durur ama harekesi olmaz. Olmayınca okunmaz da. Venkesere olur. Hep zaten binada o şekilde yazıyordu. Kesertü zücace, camı kırdım. Fenkesere. Fe, onun aslı fe inkeseradır. Ama şu hareket düşer, fe'yi nuna vurursun. Fenkesere. Arada kalınca bu vasıl hemzesi düşer. Kuralı bu vasıl hemzesinin. <coughs> Başlangıçta sabit kalır. Yani kelam onunla başlıyorsa. Ama arada kaldığı zaman ondan önce bir kelime varsa düşer. Ve hemzetül vaslı, vasıl hemzesi. Şimdi vasıl hemzesi nerelerde geçiyor? Bir, bazı isimlerde geçiyor. Hemzetübnin, İbnün kelimesi. Bunun başına mesela ve gelse vebnün olur. Bu düşer. Bu birçok defada bin olarak geçer. Ne diyoruz? Abdullah bin Abbas ya da Abdullah İbnu Abbas. Bin olarak da geçer <laughs> bazen ya da İbnu. Abdullah İbnu Abbas. Abbas'ın oğlu Abdullah. Şimdi bir bu İbnün kelimesinde vebnemin, vebnetin, bu önemli olanı söyleyeyim, vemre'in, imre'in kelimesi. Bunlar da hep ve geldiği için düşüyor. İmre'un adam demek. Şuraya <coughs> ve geldiği zaman bu düşüyor vemre'un. İmre'etun, daha çok imre'etun kelimesini görüyoruz.
İmreetun kadın demek. Ve imreetun olduğu zaman vemreetun diyorsun. O i düşüyor vasıl hemzesi. Ve vesneyni vesneteyni, isneyni ya da isnani. <coughs> İsnani iki demek. İki. Bir, iki sayı olan. İsnani bunun başına ve gelince vesnani oluyor. Ya da isneyni başına gelince vesneyni düşüyor orası. Vesneyni. Bunun müennesi isnetani vesnetani. İsneteyni vesneteyni. Ve gelince vasıl hemzesi düşüyor. İki demek. Ve ismün kelimesi. Şimdi ne diyoruz mesela? Bismillahirrahmanirrahim. O nedir aslında? Bir ismi. İsmillahi. Ne oluyor? Bu bir gelip de buna bitişince sine bu düşüyor. Bismillahirrahmanirrahim oluyor. O aslında bir ismillahidir. Yani ismün kelimesi en başta gelse ismullah dersin mesela. Allah'ın ismi. Ama bir ismillah deyince bu bir, <coughs> bu da <coughs> harfi cer olduğu için mimi esreletti. Bir <coughs> ismillah demiyorsun. Bu düşüyor. Bismillah diyorsun. Demek ki vasıl hemzesi arada kalınca düşüyor. İsmün kelimesinde, istün kelimesinde ve eymünün kelimesinde. Bu ismin bunlar görünmüyor mu? Aşağıya yazmam lazım. Evet. Şu İsmillah kelimesini bir aşağıya yazayım. Şimdi ismu, İsmullahi. Bunun başına bir geldiğini düşünün. Allah'ın ismi ile diyeceğim. Bu bir <coughs> geldiği için şu vasıl hemzesinin harekesi düşüyor. Bismi oluyor. Bu bir harfi cer olduğu için de şu ötreyi esreye çeviriyor. Bismi. İsmiyle Bismillahi. Bu da mudaf değil. Bismillahi. Yani şu aslında bir ismillahi olacak ama şu vasıl hemzesi düşüyor. Bismillahi oluyor. Yani ismün kelimesi baştan olunca vasıl hemzeli ama başına bir harf, kelime bir şey geldiği anda vasıl hemzesi düşüyor. Ve eymünün kelimesi <clears throat> Bu <coughs> Eymün'ün kelimesinin e'si de gene vasıl hemzesi. Öbürlerinde üstün, burada sadece es. Öbürlerinde esre, burada bir üstün, bir yerde daha üstün olacak. Göreceğiz onu. Şimdi Eymün'ün kelimesi. Bunlar vasıl hemzesidir. Başka ve hemzetül madi vel masdari vel emri, hem mazinin, mastarın ve emrin mastarları da vasıl hemzesidir. Kimde? Minel humasiyi ve südasiyi. Humasi ve südasi de. Şimdi biz humasi yani 5 harf olan fiiller kökü, südasi 6 harf olan fiiller. Mesela inkesere. Şu vasıl hemzesi. Yenkesiru mastarı inkisaren. Şu da vasıl hemzesiymiş. İnkisarendeki de vasıl hemzesi. İctemea, yectemu, ictimaen. İctemea'daki de vasıl hemzesi. Mastarı ictimaen, ondaki de vasıl hemzesi. Şu da vasıl hemzesi. İstağfere, yestağfiru, istiğfaren. İstağferedeki i de vasıl hemzesi, istiğfarendeki i de vasıl hemzesi. Bu beşli ve altının bunların emri hazırı da vasıl hemzeli yapılır. Onu göstereceğim inşallah. Şöyle yapılıyor o da. İnkesere, yenkesiru, tenkesiru. Sonu cezm oluyor. T düşüyor. Nun sakin kaldığı için inkesir olur. Kırıl. İnkesereden emri hazır. Sen kırıl manasına olan. Oraya da vasıl hemzesi gelir. Mesela istafere, yestafiru, testafiru, istafir. Sen istiğfar et. Oradaki vasıl hemzesi gelir. Şimdi beşli ve altılı yani huması ve südasinin mazisi, mastarı ve emri hazırlarındaki de vasıl hemzesi gelecek. Emri hazırları tek tek yapacağız zaten. Ve emril hadiri mine sülasiyi. Bir de sülasinin emri hazırı da vasıl hemzelidir. Mesela unsur. <coughs> Bu unsur şu vasıl hemzesi. Sen yardım et. <coughs> Unsur bu vasıl hemzesidir. Uktub sen yaz. Şu u vasıl hemzesidir.
Şimdi başka ne vasıl hemzesiymiş? Vel hemzetül muttasiletu bilamı tarif. Bir de lamı tarife bitişen de gene vasıl hemzesidir. Bu lamı tarif ne demek? Onu bir göstereyim. Lamı tarif şu. Marifelik lamı. Kalemu. Şimdi kalem dediğimiz zaman ya bu bildiğimiz kalemdir ya da herhangi bir kalemdir, nekredir. Eğer nekre ise kalemun dersin. Yani bir kalem. <coughs> Nekre değil de bildiğimiz bir kalemse, şimdi ben mesela şu kalemle bu yazıyı yazıyorum. Bu kalemi verdim birine. Diyorum ki kalemi ver. Şimdi bu cebinden çıkarıp da başka bir kalem verse bana olmaz. Diyorum ki ikimiz de biliyoruz yani tahtaya yazı yazacağım ya, bu kalem birinde duruyordu. Diyorum ki kalemi ver, yani yazayım şeyi. Bir kelime yazacağım. Ver diyorum kalemi. Muhatabım da biliyor ki ben bu kalemi istiyorum. Yani hangi kalemden bahsettiğimizi biliyor. O zaman bu bilinen kalem oluyor. El takısı geliyor başına. El kalemu. El kalemu. Bu el takısı <clears throat> biliniyor manasındadır. Yani bildiğimiz kalem. Bu İngilizce'de the'dır. Mesela